Konuşun. Ne kadar çabuk konuşursanız o kadar çabuk biter. Aynı sizin gibi doktor.
İnsanlardan bu kadar nefret etmek sana garip gelmiyor mu? Bir gün üç deli varmış. İş, işlerinde en...
Metin Bey! Konuşun artık! İnsanlardan nefret etmiyorum. Onlar benim için yoklar. beş Haziran iki bin yirmi üç saat beş civarlarında neredeydiniz? Siz de yoksunuz. Bu oda da yok. Hiçbir şey yok. Mesut Bey, beş Haziran sabahı neredeydiniz? Keza ben de yokum. Olmayı reddediyorum. Yeterince dürüst oldu mu? Mesut Bey, bence artık rol yapmayı bırakın. Konuşun.
Bu kadar zeki olduğunuzu mu düşünüyorsunuz?
Daha önce ölmeyi çok denedim. Sizin dedim.
Ama başaramadım.
Başaramadım değil. Beni kurtardığını söyleyen bir kancık yüzünden.
Kurtulduğunu düşünmüyorsun yani.
Kurtulmak. Kurtulmuş gibi mi duruyorum? Şu halime bak. Sizce değil miyim?
Bilmiyorum.
Sizce siz ne kadar zekisiniz?
Zeka aptalların işidir. Pekala, bugünlük bu kadar yeter.